Ciltleri ve derileri soyulmuş. Yani ya öyle. Mesela o zaman bazı ümmetler diyor böyle diri diri böyle kerbetenle etleri şey yapılmış. Yine diyor imanından vazgeçmemişler. Ama mesela bu zamanda diyor nur talebeleri, yani o zaman tabi üstad zamanında o hapisler evet sıkıntılar var. Hele şimdi mesela hiçbir şey yok değil mi? Koltuğumuzda oturuyoruz. Sungur abinin tabirle diyor çayımızı içiyoruz ama Risale-i Nur okuyoruz. En yüksek marifetullah dersi. Bak burada diyor sevap cihetiyle inşallah bir ve beraber. Bak onların o kadar sıkıntılarına karşı şimdi cebinde bu kadar rahatlık var. E nasıl olur? E şimdi de ahir zaman bütün ümmet istiaze etmiş Deccal'ın değil mi? Min fitneti deccal ve fitneti ahir zaman demiş. En dehşetli zamanda bu kadar günahların istila ettiği bir zamanda değil mi yani? Az bir mesele değil ki. Bütün o günahlardan sıyrılıp bu hakikatlerle meşgul olmak. Ya onun için bak sevap o kadar yüksek. Çok enteresan ya Allah Allah. Evet buyur. Biraz canlı oku Yusuf ya.